Dur! Dur basma. Gaz kaçağı var. Komutanım gaz kaçağı var.
Gaz kaçağı var. Dışarı çıkın. Gaz kaçağı var.
Çek, çek, çek!
Ee?
Patlamadı.
Patlasaydı da parçalansa mıydık? Hayır anlamıyorum. Üzüldün mü yani?
Oğlum patlayacak gibi konuştunuz.
Komutanım ben patlayacak demedim ki. Gaz kaçağı var dedim. Yani bir ihtimal verdim.
Hala patlama ihtimali var mı yani?
Komutanım patlama ihtimali her zaman vardır. Yani bir gaz kaçağı varsa ben patlama olur diye beklerim şahsen.